Elhamdülillah hac vazifemizi gittik, yaptık, geldik. Rabbim sizlere de nasip etsin. Gidenlere tekrarını nasip etsin. Durumu çok olmayanlara umre nasip etsin. Ama mutlaka birini yapalım. Geçen hafta birazcık rahatsızdık, birazcık böyle bir hasbihal ettik. Biraz daha inşallah hac meselelerinden bahsedeyim giderken size biraz kolaylık olsun. Evet, hac tabii elhamdülillah e, hac vazifesinin tamamı Mekke-i Mükerreme'de yapılıyor. Yani Medine'de hiç hac vazifesi yok. Bütün ibadetler Mekke'de. Yani Zülhicce ayı, Zülhicce senenin son ayı, son günlerini yaşıyoruz. Birkaç gün sonra da Muharrem ayı var, bizim yılbaşımız. Müslümanların yılbaşısı geliyor. Birkaç gün kaldı. Hiç indirim mindirim duydunuz mu? Kampanya mampanya duydunuz mu? Yılbaşı geliyor, eğlenceler meylenceler duydunuz mu? Duymadınız. Niye? Çünkü Müslümanların yılbaşısı. Anlıyorsunuz değil mi? Nasıl ayakta uyutuyorlar bizi? Kendi yılbaşılarını nasıl süslüyorlar, püslüyorlar bize, allayıp pullayıp kutlattırıyorlar. Ki İslam ile yakından uzaktan alakası yok. Ama bizim hicri yılbaşımız geldi işte. Müslümanların yılbaşısı geldi. Hani hiç duyan yok. Belki kimimiz yılın başının geldiğinden haberdar bile değiliz. Müslümanlar olarak bile değiliz. Halbuki madem bir yılın başı kutlanması gerekliyse o zaman Müslümanların hicri, hicreti sembol eden, değil mi? Hicretle alakalı. Nedir bizim takvimimiz? Hicri takvim. Hicri demek o sondaki i uzatıyorsun ya, aidiyet bildirir Arapçada. Nakşi, yani Nakşibendi Hazretlerine mensup, o tarikata mensup demektir. Mevlevi, o vi <coughs> uzatma oraya aidiyet bildirir. Hicri, hicretle alakalı yani. Hicrete ait bir takvim demektir. İlk hicret kafilesinin yola çıktığı seneyi birinci sene kabul etmişiz. Ondan sonra da üzerine işte şu an bin dört yüz kırk beş sene geçmiş elhamdülillah. Birazcık kendi değerlerimizle ilgilenmemiz lazım. Kendi değerlerimizle alakadar olmamız lazım. Çoluk çocuğumuza hicri takvimi ezberletmemiz lazım. Kendimiz ezberlememiz lazım. Biliyor muyuz değil mi? Muharrem, Safer, Rabi'ül Evvel, Rabi'ül Ahir, Cemadiyel Evvel, Cemadiyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zülkade, Zülhicce. Şu an Zülhicce ayındayız. Son günlerini yaşıyoruz. Birkaç gün sonra da işte yılbaşı. İşte Zülhicce ayının sekizinci günü Kabe'de sabah namazını kılmak ve oradan da Mina denilen bir bölge var. O bölgeye doğru hareket edip orada <coughs> öğlen, ikindi, akşam, yatsı, sabah namazlarını Mina'da kılmak ve Mina'da gecelemek sünnet.
Ondan sonra Mina'da geceledikten sonra oradan Arafat'a geçiliyor. Arafat denilen bir yer var. Orada vakfe yapmak farz. Arafat'ta akşam ezanı okunduktan sonra Müzdelife denilen bir yer var. Orada vakfe yapmak lazım. Gecelemek sünnet, vakfe yapmak vacip. Oradan tekrar Mina'da geceliyorsun iki gece. Bakın hac toplam beş gün altı gün. Bu kadar. Haccın ibadetlerinin yapıldığı günler bu kadar. beş altı gün sadece. Önceden gidiliyor, sonradan gidiliyor, Medine'ye geçiliyor vesaire. Bunlar işin ayrı kısmı. Sadece beş gün altı günlük bir ibadettir ve hepsi Mekke sınırları içerisinde gerçekleştirilir. Yani Medine'de hiç hac ile alakalı bir ibadet yoktur Medine'de. E peki Medine'ye niye gidiliyor? E Medine'de de Medine'de de kainatın efendisi var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifi var. Efendimiz'i ziyarete gitmiş oluyoruz Medine-i Münevvere'ye. Şayet hacca, umreye giderseniz mutlaka Efendimiz'i standart bir gün vakit koyun. O vakitte mutlaka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gidin. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı <coughs> saatler yapılmış zaten. Erkekler saatinde mutlaka Efendimiz'i ziyarete gidin. Medine'de onun dışında işte Cennetül Baki var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin hemen şöyle arka tarafında kabristan var. Cennetül Baki kabristanı deniyor ona. Orada işte sahabe-i kiramdan büyük zevat yatıyor. Ve şu anda da işte orada vefat edenler oraya defnediliyor. Tabi elhamdülillah Osmanlı zamanında kabirlerin hepsi belliyken şu an hiçbir kabir belli değil. Yani sahabe-i kiramın kabirleri bile belli değil. Küçücük taşlar koyuyorlar. Hiç isim yok, bir şey yok. Zaten kabir ziyaretini de uygun bulmuyorlar. E birazcık orada dua edersen ona şirk bile diyorlar. Sıkıntılı yani oranın e, şeyi Vahhabi zihniyeti tabii sıkıntılı. Medine-i Münevvere'de Efendimiz var. Efendimiz için gidiyoruz Medine-i Münevvere'ye. Ancak hac ibadetlerinin tamamı Mekke-i Mükerreme'de. Dediğim gibi şu beş gün içerisinde Zülhicce'nin sekizinci günü başlıyoruz. Ona terviye günü diyoruz. Terviye günü. Ne demek terviye? İyice düşünmek demek. İbrahim Aleyhisselam bir rüya gördü ya, oğlunu kesip Allah'a kurban etmesi gerektiği rüyasını gördü. Gördü ama emin olamadı. Acaba şeytan bir şey karıştırmış olabilir mi benim rüyama? Düşündü, düşündü, düşündü. O gün iyice çok düşündü. İşte çok düşündüğü için o günün ismi terviye günü oldu. Ertesi günü yine aynı rüyayı görünce İbrahim Aleyhisselam bu sefer araftu, anladım dedi. Arefe, arefe anlamak kökünden geliyor.
İbrahim Aleyhisselam rüyasının hak olduğunu anladı. O güne de Arefe günü deniyor. Zülhicce'nin dokuzuncu günü. Zülhicce'nin <coughs> onuncu günü ki Kurban Bayramı'nın birinci günüdür aynı zamanda. Ona da Yevmün Nahr deniyor. Yevmün Nahr. Boğazlama günü yani. İsmail Aleyhisselam'ı ne yaptı? İbrahim Aleyhisselam Allah'a kurban etmek için Mina'ya götürdü. Orada işte o boğazlama hadisesi gerçekleşecekti ki gerçekleşmedi tabi. Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ı imtihan etti. Oğluyla imtihan etti. İmtihanlar bitmez. Rabbim kimini oğluyla imtihan eder, kimini kızıyla imtihan eder, kimini hanımıyla, kimini anasıyla, kimini babasıyla, kimini işte hepimizi birileriyle imtihan eder Rabbimiz. Rabbim Celle Celaluhu, ben hep söylüyorum, biz Rabbena atinacıyız. Ya Rabbi bize dünyada da iyilik güzellik ver, ahirette de iyilik güzellik ver. Hep böyle dua edeceğiz. Yani biz ne dünyadaki imtihana dayanabiliriz, ne ahiretin azabına dayanabiliriz. İkisine de dayanamayız. O yüzden devamlı Rabbimizden dünya ahiret hayrı güzelliklerini isteyeceğiz. Demek ki bütün ibadetler nerede yapılıyor? Mekke-i Mükerreme'de yapılıyor. Hac ile alakalı ibadetler. Medine-i Münevvere'de <coughs> gezilecek yerler var tabi. İşte Uhud Dağı var. Hani o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeliyor ya bizleri. Kim bir cenaze namazına katılırsa bir Uhud Dağı kadar sevap kazanır. sekiz kilometrelik sırada. Uhud Dağı. Define de giderse bir Uhud Dağı daha sevap kazanır. İki Uhud Dağı. Yani düşünün ya, sekiz kilometrelik sıra dağı Uhud Dağı. Efendimiz bu kadar sevap kazanır diyor. Cenaze namazına gidene. Uhud Dağı var. Okçular Tepesi malum, Uhud Savaşı'nda meydana gelen hadise var. Onun dışında işte ziyaret edilecek bir takım başka yerlerde var. Medine-i Münevvere'de gidenler tabii mutlaka sağlam bir rehber eşliğinde gidilirse, yani yerler bilinirse ona göre gidilir. Allah Celle Celaluhu gidenlere de mutlaka güzel, sağlam, işi bilen ehil birileriyle gitmeyi nasip etsin. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin içerisinde şöyle özel ayrılmış bir bölüm var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Mâ beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet." Benim <coughs> evim ile minberimin arası, orada belli, Mescid-i Nebevi'nin içerisinde. Efendimizin yattığı yer Hazreti Ayşe validemizin evidir zaten. Peygamberler nerede vefat ederse hiç yerlerinden oynatılmazlar. Hemen vefat ettiği yere defnedilirler. Peygamberler için geçerli bu. Efendimiz de nerede vefat etti? Ayşe validemizin evinde, Ayşe validemizin kucağında yatarken, yani dizine Uyur yatarken böyle ruhunu teslim etti. İşte Hazreti Ayşe validemizin evine defnedildi. Efendimizin kabri orada. Onun da böyle bir yirmi otuz metre yanında Efendimizin minberi var. Hani o imam hutbe, cuma hutbesi verirken çıkıyor ya, merdivenli bir yer. Oraya da minber deniyor. Efendimiz buyuruyor ki benim evimle, yani kabrimle bugün için minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Cennet tam onun üzerindedir. Hatta Havz-ı Kevser tam onun üzerindedir buyuruyor bazı rivayetlerde. Orada tabii namaz kılmak, orada bulunmak tabii büyük bir şey. O bölümün içerisinde Ashab-ı Soffe'nin, Efendimizin medresesi vardı, talebeleri vardı, yatılı talebeleri vardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ashab-ı Soffe diyoruz onlara. Medine'de kimi kimseleri yoktu. Efendimizin <coughs> evinin arkasında bir soffe vardı, çardak vardı. Orada kalırlardı, yatarlardı, kalkarlardı. Efendimiz onların iaşelerini temin ederdi. Onlar ilim öğrenmekle meşgul olurlardı. Oraya şimdi böyle şey yapmışlar. Randevuyla giriş yapmışlar. Oraya gidildiği zaman randevu alınıyor. Öyle sıran geldiği zaman giriyorsun. Biz Umre'ye gittiğimizde serbestti. Kim girebilirse giriyordu. Şimdi daha böyle sistemli bir hale döndürmüşler. Gidildiği zaman zaten kafileyle de girilebiliyor. Tek kişi de girilebiliyor. Oraya gidildiği zaman mutlaka orası da ziyaret edilmeli.